Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir önceki videoda hatırlarsanız abone olma durumundan bahsetmiştim kanalım için. Yeni birçok abone olan arkadaşım var kanalıma. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Bugün sizlere CV konusundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İrlanda'da CV nasıl hazırlanmalı veya hazırlarken nelere dikkat edilmeli? Bunları anlatacağım biraz. Arkadaşlar, her yerde olduğu gibi CV konusu, CV'nin nasıl hazırlandığı, nasıl göründüğü İrlanda'da da iş bulabilmek için ve işlere girebilmek için en önemli kilit noktalarından birisi. Bu videoda CV hazırlarken nelere dikkat etmeniz gerek? Ben daha çok bunların üzerinde duracağım ve hatta kendi tecrübelerimden ve de yakın çevremdeki arkadaşlarımın tecrübelerinden sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, gelelim nelere dikkat edeceğimize ve nasıl hazırlayacağımıza. Arkadaşlar, bence birinci en önemli şey CV'nizi hazırlarken CV'nin mümkün olabildiğince az sayfada olması ve hatta bir sayfa bence yeterlidir çoğu iş grubu için. Bir sayfa olması ve olabildiğince basit ve net şekilde olabilmesi. Ben mesela bazı CV'ler gördüm. Hepimiz bir emek harcayarak hazırlıyoruz ve anlatmak istediğimizde bir sürü şey oluyor bazen bu CV'lerde. Yalnız bu işveren tarafından veya insan kaynakları tarafından pek böyle görülmeyebiliyor. Niye derseniz, yani şöyle bir CV gördüm. Mesela ben paragraflarca yazıların olduğu bir CV'ler gördüm. Diyelim ki böyle bir CV sizin elinize geçti ve bunun gibi sizinle bir pozisyon için diyelim işte 100 başvuru veya 200 başvuru oldu. Bunun gibi aynı CV ile. Yani şu açıdan da düşünmek lazım. Vakit ayırıp bakar mısınız? Çoğunlukla insanlar genelde bunlara vakit ayırmıyorlar ve pek fazla dikkate almıyorlar, bakmıyorlar diyeyim size. Hem işverenler, yani direkt mesela iş sahibine direkt başvurabilirsiniz CV'nizi veya insan kaynakları aracılığıyla başvurabilirsiniz. Genelde bu CV'ler arkadaşlar pek proses edilmiyor. Yani pek fazla okunmuyor. O yüzden olabildiğince CV'nizi net ve basit tutun. Paragraflarca yazıya gerek yok. Olabildiğince en basit şekilde bir iki cümleyle bazı yerleri o da açıklasanız yeterlidir. Veya tecrübeler kısmında mesela atıyorum iki cümleyle kısa bir şekilde açıklamanız genelde yeterli oluyor. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. İkinci en önemli konu ise adres bilgisi. İrlanda'da arkadaşlar şöyle bir kültür var. Hem kendim aslında hem daha da çok arkadaşlarımdan duyduğum şeyler bunlar. Diyelim ki başvurduğunuz iş yeri ve sizin evinizin arasındaki mesafe çok fazla. Diyelim başvurduğunuz yer Dublin 1'de, siz de Dublin 24'te oturuyorsunuz. Yani bayağı güneyde.
Yani şehrin dışına doğru bir yerde. Genelde işverenler niyeyse, yani görüşmeye bile girseniz sorduklarında bazen sizin başvurunuz geri tepebiliyor. Niye derseniz mesafeden dolayı ve oraya ulaşma durumunuzdan dolayı. Yani daha doğrusu şöyle de diyebilirim aslında. Covid öncesi bu böyleydi. Belki Covid'de genelde bazı iş gruplarında online olarak çalıştığınız için, yani evden çalıştığınız için belki bu pek geçerli olmayabilir artık ama ilerisi için söyleyecek olursak buna yine de dikkat etmek lazım. Yani buna dikkat etmek çok daha kolay bir şey değil tabii ki. Niye diye soracak olursanız, yani zaten oturduğunuz yer belli ve başvuracağınız iş yeri de eğer uzaksa CV'nize bunu güncellemeniz mümkün değil. Yalnız şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki sizin başvurduğunuz yer, yani çok istediğiniz bir iş var, tamam mı? Çok istediğiniz bir pozisyon, CV'niz, her şeyiniz dört dörtlük, her şeyiniz tamam. Başvuracaksınız. Diyelim başvurdunuz, aradan işte 2-3 ay geçti, yanıt almadınız ve bu arada diyelim ki şehir merkezine uzak bir yerden şehir merkezine taşındınız. Hemen arkadaşlar CV'nizi güncelleyin ve adresinizi oraya yazın. Yani illa sokak veya apartman numarası yazmanıza tabii ki gerek yok. Sadece Dublin 1 diye veya bir sokağın ismini veya Dublin 1 yazsanız yeterli olur. Çünkü başvurular alınırken bence önemli oluyor ve insan kaynakları özellikle bence bunlara bakıyor. Bu yüzden buna dikkat etmenizi de öneririm. Üçüncü sizlere bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, başvuracağınız pozisyona göre ve iş grubuna göre veya işe göre CV oluşturmanız. Yani diyelim lisans mezunu bir mühendissiniz, buraya geldiniz. İlk başta tabii ki hani direkt kendi mesleğinize iş bulmak birazcık zor olabilir. Bu çünkü zamanla olabilecek şeyler, gayet normaldir. Yalnız ilk başta diyelim ki dediniz hani kendimi idare edebilecek kadar işte bir restoranda olur, barda olur, kendimi döndüreyim. Daha sonrasında da kendi işime başvururum dediniz. Eğer önceden sadece mühendislik üzerine bir CV hazırladıysanız arkadaşlar bunu bir gözden geçirmenizi mutlaka öneririm. Çünkü başvuracağınız restoran, bar, kafe bu gibi yerlerde sizin hazırladığınız mühendislik CV'si pek de iş görmeyebilir. Daha da fazlası kafa karıştırabilir. Çünkü niye? Oraya yazacağınız yetenekler diyelim veya beceriler, mesela bilgisayar becerileri olabilir veya onun gibi şeyler veya daha önceden olan tecrübelerinizi yazmışsınızdır. Diyelim bir projeyi yönetmişsinizdir Türkiye'de veya belirli projelere katılmışsınızdır. Bazı ofislerde çalışmışsınızdır. Bunun tecrübelerini yazarsınız, değil mi? Mesela bunu başvuracağınız restoran, kafe, bar veya coffee shop'un görmesine pek de gerek olmuyor. Yani bunları ayrı bir CV'de hazırlamanızı size mutlaka öneririm.
Yani diyelim bir barista işine başvuracaksınız. Onun için eğer sizin kendi tecrübeniz varsa baristalık alanında veya işte garson olarak çalışmışsınızdır, komi olarak çalışmışsınızdır, barista veya barmen olarak çalışmışsınızdır. Bunları ayrı bir CV'de az önce anlattığım gibi basit ve net bir şekilde hazırlayıp ona göre CV oluşturup bu şekilde başvurmanızı mutlaka tavsiye ederim. Çünkü böylece başvurduğunuz yer sizin hem tecrübelerinizi daha çok görmüş olur hem de karar vermesi daha kolay olur. Kafa karışıklığını kısacası gidermiş olursunuz. Ayrıca tabii okuduğunuz okulları, üniversiteleri veya işte aldığınız kursları, eğitimleri bunları da bir kenara tabii ki yazabilirsiniz. Hatta bu iyi olur. Yani bunda bir sakınca yok tabii ki. Dördüncü bahsetmek istediğim konuysa arkadaşlar ben bazı kişilerden duyuyorum. Mesela daha önceden izlediğim YouTube videoları da olmuştu veya farklı forumlardan, oradan buradan duyduğuma göre bazen yani arkadaşlar yardımcı olmak adına mesela şunu söyleyebiliyorlar. İşte diyelim az önceki senaryoyu ele alacak olursak mühendisiniz, CV hazırladınız ve başvuracaksınız. Yani gidip bir mesela garson olarak bir yere başvuracaksınız, değil mi? Daha önce hiç tecrübeniz yoksa bu konuyla ilgili, yani diyelim gerçekten hiç tecrübeniz yok. Yani buraya gidip de kendi CV'nize olmayan tecrübenizi hiçbir şekilde arkadaşlar ben önermem, yazmayın. Çünkü daha sonrasında diyelim bir garson işine girdiniz veya bir baristalık işine girdiniz. Bu zaten daha ilk birkaç günden belli olur. Yani doğru olanı yazarsanız hem kendinizi zor duruma düşürmemiş olursunuz hem de çalıştığınız yeri, işverenizi veya sizi işe alan kişiyi veya referans olan kişiyi zor duruma düşürmemiş olursunuz. Yani her zaman benim size önerim, tavsiyem doğrusu neyse onu yazın. Eğer tecrübeniz yoksa yine yazın. Zaten siz eğer görüşmeye çağrılırsanız orada ne kadar istekli olduğunuzu söylersiniz, ihtiyaç olduğunuzu da söylersiniz. Zaten eğer orası da iyi bir yerse sizi alır, ona göre eğitimini de az çok verir ve işinizi yine yapabilirsiniz. Bu keza başvuracağınız kendi meslek dallarınızda olan şeyler için de geçerli. Tabii ki bunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama yine de hani buna mutlaka dikkat edin. Mühendislik işinde de diyelim ki mühendissiniz, yine aynı senaryoyu ele alacak olursak. Yani mühendis olsanız da dahi gidip kendi iş grubunuzda, kendi alanınızda bir yere başvururken de bilmediğiniz veya az bildiğiniz programları vesaire bunları yazmanın bence hiç lüzumu yok. Yani olan veya bildiğiniz programları veya becerilerinizi, yeteneklerinizi yazarsanız bence bu kafidir. Zaten gireceğiniz işte de diyelim ki hani yazdınız ve işe alındınız, orada da aynı şekilde herhangi bir garsonluk veya baristalık, barmenlik işinde olacağı gibi zayıf olduğunuz yer orada zaten belli olur. Bu da tabii ki yani zor bir duruma yol açabilir. Arkadaşlar 5. olarak size bahsetmek istediğim şey ise CV'nizde fotonuzun olup olmama konusu. Daha önceden benim izlediğim hem YouTube videoları hem de internetten okuduğum ve araştırdığım Yazılara göre şu şekilde anlıyorum artık bu durumu. CV'de fotoğraf olsun diyen insanlar ve CV'de fotoğraf olmasın diyen insanlar tamamen ikiye bölünmüş durumda CV hazırlama konularında. İlk başta şu şekilde yapıyordum. CV'mde fotoğrafımı hep koyuyordum ve birçok işe başvurdum. Hatta daha öncesinde mesela alındığım işlerde de fotoğrafımın CV'mde olduğu CV'lerim de seçilmiş. Yani o şekilde görüşmeye girdim ve işe alındım. Ama daha sonrasında bu yazıları okuyup birazcık da belki etkilenmiş olabilirim ya da fikirlerim değişmiş olabilir. Herkesin bu böyledir zaten. Ben biraz etkilendim, öyle söyleyeyim, okuduğum yazılardan. Hem de birazcık da denemek istedim açıkçası ve CV'mden fotoğrafımı kaldırdım. Dönüşler oldu mu? Evet oldu. Görüşmeye çağrıldım mı? Evet, yine görüşmeye çağrıldım. Yalnız <laughs> arkadaşlar niyeyse CV'mde fotoğraf olmadan hiçbir işe ben giremedim. Öyle söyleyeyim size. Daha sonrasında tekrardan eski yönteme döndüm ve CV'me fotoğrafımı koydum. Tabii ki profesyonelce çekilmiş bir fotoğraf olarak. Daha sonrasında zaten yine tekrardan işlere başvurmaya başladım. Yine tekrardan CV'lerimi dağıttım ve iş görüşmelerine çağırdım, girdiğim işler oldu. Yani bu tamamen size kalmış. Öyle söyleyeyim. Yalnız bence eğer sizin için de bir mahsuru yoksa CV'nizde fotoğrafınız arkadaşlar olsun. Yani bunun şu anda mesela CV'mde fotoğrafımın olmasını tercih ediyorum. Bu birazcık da tartışmaya açık bir konu tabii ki. Eğer yani sizin de farklı bir düşünceniz veya yorumunuz varsa videonun altına yorumlarsanız gerçekten sevinirim. Arkadaşlar size bugün bahsetmek istediğim konu bu kadar. Yani olabildiğince en önemli hem kendim için hem kendimden gördüğüm kendi tecrübelerimden hem de çevremdeki arkadaşlardan gördüğüm tecrübelerime göre sizinle CV hazırlarken nelere dikkat etmeli veya CV hazırlarken en önemli dikkat edilmesi gereken konuları olabildiğince sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.